<laughs> Günaydın. Anneciğim günaydın.
Hey, my Jacob.
Günaydın sevgilim. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun anneciğim? What are you eating, angels? What are you eating? Dökmeden yalnız. Hani uşağın yok ya senin, ondan ötürü. Dökme yavrum, dökme. Okey, Anatolia ne yiyor biliyor musunuz? Babası ona, bana ve kendisine pazar günü spesiyali olan grilled cheese sandwich yaptı. Yani tam Türkiye önce ızgara peynir sandviç olarak biliyorum. Biz gayet teflon tavada yaptık. Ekmeğin üzerine tereyağı sürüyorsunuz. Üzerine peynir koyuyorsunuz. Sonra ekmeği kapatıyorsunuz ve tavada usul usul pişiriyorsunuz. Tost makinesinde de yapılabilir sanırım. Ben onu minik parçalara böldüm. Anatolia şu an gördüğünüz gibi yarı oynuyor, yarı yiyor. Kendini besliyor. Bayıldı. Ben kendiminkini de yedim. Gayet güzeldi. Hazır konusu gelmişken ondan da bahsedeyim. Çok soru geliyor çünkü bu Anatolia'nın beslenmesi konusuyla ilgili. Çorba neden yapmıyorsun diye bir arkadaş sormuş geçenlerde. Daha önce de bana birkaç kere ayrı ayrı videolarda sorulmuştu. Aslında Anatolia'ya çorba yapıyorum. Bugüne kadar sanırım 2 kere benim yaptığım ve bir kere de restoranda mercimek çorbası içmişti. Çorba sevmez içmez değil ama çok aşırı bayılmıyor çorbaya, bu bir. İkincisi, ben Anatolia'nın pütürlü gıdalar yemesini istiyorum. Yani ne kadar genç yaşta ya da ufak yaşta pütürlü pütürlü gıdalar, taneli gıdalar yemeye alışırsa onun için o kadar iyi. Gördüğünüz gibi genelde
Don't show me. I move
<laughs> genelde kendisini besliyor zaten. Özellikle kahvaltılarda. Çok böyle püreye falan hemen hemen hiç alıştırmadım diyebilirim. Şu an buzlukta bir tane çorbası var. O da benim yanlışlıkla tamamen püre yapmam şeklinde oldu. Tatlı patates, işte organik tavuk bilmem neden tavuk suyundan çorba yapmıştım. Yani içiyor ama çok bayılmıyor, bu bir. Ay ne sürdün gözlerine o tereyağını be çocuğum. İkincisi, San Diego'da hava sıcak, çorbalık çok hava yok. Üçüncüsü dediğim gibi çorbadan püreden ziyade taneli gıdalara alışsın istiyorum. Gördüğünüz gibi daha 8 aylık bile değil ve yaşına göre kavrama kabiliyeti çok iyi, çok gelişti. Taneli şeyleri yiyebilme, Anatolia'nın şu an hiç dişi yok ve şu an peynirli ekmek yiyor yani. Ve öğürmüyor vesaire gördüğünüz ki öğürse de çok normal ama alıştı, söylemeye çalıştığım şey bu.
Kendi ailemden biliyorum. Mesela tanem doğuştan itibaren sürekli oh no! Tek dezavantajı işte bu şekilde beslemenin her yer ve çocuğun kendisi de batıyor. O yüzden her öğünden sonra hemen hemen onu yıkamak gerekebiliyor. Mesela tanem ciğerim o benim, o apayrı. Ama mesela çok hala hemen hemen 1,5 yaşını geçti. 2'ye yaklaşmasına rağmen hala taneli gıdaları çok yiyemiyor. Yemek seçiyor çok fazla vesaire. Bunun sebebini ben yani öyle tahmin ediyorum. Çok püreyle, kaşıkla beslenmesi olarak. Sonuçta bu şekilde besleyen insanlar da tabii ki çocukların iyiliği için besliyorlar. İşte boğulur vesaire diye korktukları için. Ama işte ne yazık ki çok ben öyle alıştırmak çok istemiyorum yani. Kendi kendini bu şekilde beslesin. Hem şu an benim için zorluk tabii ki onu oturup temizlemek, sürekli Anatolia'yı yıkamak zorunda kalmak her seferinde vesaire ama uzun vadede kolaylık olacağını düşünüyorum.
Ah, <laughs> how'd you get it here? How did you get it there?
İşte böyle. Oh, she got it everywhere. She has to be washed.
How did you get it there?
Charlie şey diyor, bunu nasıl buralarına sürdün? Ah bir görse.
Ah. No, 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 no.
Böyle.
Oh, no, no, no. Daddy loves you, but he knows that hand's been.
Şimdi kahvaltı ediyoruz.
What do you do? Bye bye. Bye bye.
<laughs> Hadi anneciğim ye yemeğini.
Here. Here, your water. Water.
Aa, bu arada gene aklıma gelmişken söyleyeyim.
Shoe. Shoe.
Doktorumuz pipetle içirmeye alıştır dedi. Artık böyle biberon gibi şeylerden içmesin suyunu dedi. Sert. Daha biraz, gerçi bu çok sert değil ama yani nasıl derler, pipetten içmeye alıştır dedi. Pipetten içiyor. Dün mesela restorana gitmiştik. Normal Charlie'nin suyunu normal bardak pipetten içti vesaire. Önceden içemiyordu. Ona alıştı. Öyle yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyorum. Yani hani tabii ki ben çok asla bildiğimi iddia etmiyorum. Hatta bilmediğimi, yani sonuçta acemiyim. Daha önce çocuk yetiştirmedim ama ne bileyim deneye yanıla ve bu arada Anatolia sadece baby led weaning yöntemiyle de beslenmiyor. Klasik yöntemle de ben besliyorum kaşıkla vesaire ama fırsat oldukça bu şekilde beslemeye çalışıyorum ki gelişsin, kendini geliştirsin diye. Ay yine uzattım. Aa, burada ne varmış? Burada bir prenses varmış. Ama sen çok tatlısın anneciğim bayıldım.
Look at mama. Look at mama, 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 mama.
Anatolia. Sevgilim. That's fine. Bu gürültüde çocuk sapıttı. Anneciğim kremlerini sürdüm. Baby Genix. Reklamlar değil. Annem çok tatlı oldu ama babası şapkasında küçük.
Eddie,
Senin <laughs> Charlie ya.
you gotta take her by surprise or else she fights it.
No, she...
She fights it. Look at that.
God.
Look at that. She's already trying to pull it off.
She'll be fine.
You gotta take her by surprise.
Sevgilim. Ama çok yakışmış benim sevgilime.
I don't know. It's kind of rough waters, like Lori.
Biz yüzdük mü? Havuzlarda hem anası hem kızı mayalarının içinde biz yüzdük mü sevgilim? Yüzdük mü sevgilim? Arkada Lauren'in doğurmak üzere olan halini görüyorsunuz. Peki o zaman niye o kadın pişiriyor ve ben burada oturuyorum? Değil mi? Kesin böyle bir soru gelir, ben bilmez miyim? Ne yaptıysam kabul ettiremedim. Ne yaptıysam kabul ettiremedim. Dedim ki ben senin kadar hamileyken siz bana hiçbir şey yaptırmıyordunuz. Hayır doktorum aktif kalmamı söyledi, ben yapacağım dedi. Peki dedim ben de, yalnız bizim ekranımız buğulu gene. Dur geliyorum. Evet böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Ondan sonra hiç ağlamadı. Yüzdük bolca. Değil mi anneciğim? Yüzdük mü sevgi? Şu an el sallıyor. Allah bilir neleri. Allah bilir neleri. Kocaman bir sivilce var suratımda. Cildim iyi dedim kendi kendime nazarım. What? What? What, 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 what? Ay öpmek çok tatlı. Öpmek çok tatlı. Bunları kapatalım anneciğim. Bunları kapatalım. Şu an burada bayağı cümbür cemaatiz. Değil mi? Arkada Sylvia. Say hi.
With that drink in her With that drink in her hand.
Say hi. Huh? With a drink in her hand. Elinde içki. 21. 21 yaşına girdi artık. İçmesi lazım. You're 21 now. You can drink. Burada içme yaşı 18 değil 21 arkadaşlar. 18 yaşından itibaren sigara içebiliyorsunuz. Ama bara girebilmek için sanırım 21 ve içki alabilmek için de 21. Böyle. Yeah, she's good.
It's not that soft.
Soft. Here, I'll put this behind her. And if she falls, she...
Because that's what I'm scared <laughs> about.
Anneciğim.
She was getting excited.
Anneciğim.
Thank you.
Ama sen çok güzelsin ama yanla.
Hey, hi.
Kızıcığım.
Hello.
Burası normalde topraktı, çimen yaptırdılar. But this is not, is this real grass?
No, it's fake.
No, it's all fake.
Okay. Ne derler? Yapay çim yaptırdılar ve nasıl güzel.
Pretty though, isn't it?
Yeah, it is pretty. It looks so much cleaner, so much nicer. I love it. Çok güzel olmuş. Ve gerçek gibi hissediyor.
And you wouldn't have to worry about it getting dirty or anything.
Yeah. Anatolia koyduk üstüne takılıyor burada.
You're putting the whole thing in your mouth.
She... <laughs> And then she goes.
She's joking.
Bütün topu ağzına alıp ondan sonra da boğulmak. Ah anneciğim.
Are you stepping in your mouth?
It wouldn't get off of that thing, right?
Yeah, which one was that one? I forget what that one.
Anneciğim. Sevgilim. Ooh, almost. Who is this beautiful girl? Who is this beautiful girl? Oh, look at that. Look at that. <laughs>
Where he sees like into the future or whatever.
<laughs>
She married
This area is perfect for like a kid to play.
Oh, I know, isn't it nice?
Evet, bir çocuğun oynaması için harika alan burası. Tabii ki havuz var diye çok dikkatli olmak lazım ama şurada otur, çocuğunu izle, oynasın, takılsın.
Come on, sit over here, Juan. Come on over here and sit.
Şahane. Şahane. Dory'nin bebeği doğduğunda biraz böyle büyüyüp emekleyecek yaşa gelince buralarda baya baya oynar. Getiririz Antalya'yı, beraber oynarlar. So cute.
I like you. Get her. Get her.
Hadi anneciğim. Hadi emekle, ona git, yapabilirsin.
Get her. Get her, get her, get her. Get her, get her. Mama, mama, mama. Say mama, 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 mama.
You coming over here?
Dada, dada, dada. Uh-oh, she wants your bracelet. She's a jewelry girl.
Of course. Evet, takı delisi.
She's a jewelry girl.
Takı delisi, oh my god.
She loves jewelry.
It won't come off.
She loves it.
<laughs> Lori'nin kardeşi bu arada.
You trying to bite me. You trying to bite me.
Orada yatan Daniel.
She's a jewelry girl. I told him yesterday I had this necklace on.
Lori'nin kız kardeşi.
She kept going for it, going for it.
Sugar butt.
And then my earring.
<gasps> What's that?
She's a jewelry girl.
What's that? You know you want it. You know you want it. You know you want it.
Oh.
Oh, you keep going for that.
No, she wants the jewelry.
All those toys and she'll go for the jewelry, of course.
She wants a jewelry there.
Sugar butt.
Huh. You're a jewelry girl, huh?
Anneciğim.
She's a jewelry girl.
<laughs> Sevgilim. Mayasını sevdiğim.
She's the jewelry girl.
We're going to have lots of oranges this year.
Yeah.
Yeah.
Aa, portakal ağacı varmış orada, bak ben fark etmedim bile.
Hi.
Ay çok güzel. I love it here. It's beautiful. Çok çok güzel olmuş.
Isn't it nice?
I love it.
This is beautiful, yeah.
It is. Oturmak için yerler.
And this is really comfy to sit on even.
Yeah, it's very comfortable, yeah.
You know?
I don't know. I'll never get down that part.
Well, I'm just saying it's real comfy. It's just real, real comfy.
Yeah, sugar butt. Yeah. Who's that?
I ate your foot.
Pooping.
Come on, angels, you got this.
Uh-oh.
Look.
What?
I know you see jewelry.
You got this.
Ooh. <gasps> You see jewelry.
<laughs>
You know you want it.
<laughs> We're bribing a baby.
Yeah.
Come on, you got this.
Is this a bit much? We're bribing a baby.
Bilekliği gösteriyor gelsin yürüsün öne doğru diye.
Ooh.
We just want to see her do her first crawl forward.
<laughs> She keeps going back.
Hadi anneciğim. Come on, you got this.
Look. I know you want it.
<laughs>
Come on, I know you're interested in my jewelry. Look.
Is that a pretty bracelet?
Nice and shiny.
Ooh, pretty bracelet.
She's going backwards, I'm telling you.
<laughs> She gets more happy.
But it's so cute.
It is. <laughs>
Come here.
Go see her.
Look.
Say hello. Hello. Oh, looky.
She's going backwards. Ooh, it's even out, Anatolia. Imagine how it would taste.
Looky, look.
<laughs>
Oh my God. It's just like the snake tempting Adam and Eve. I mean, you know?
Hadi anneciğim.
Oh, so cute. Oh, no.
Woo, come on.
Come on, go get it. Go get it.
Anasının kızı tembel. She's just like her mama, lazy.
She's just underneath it. She just keeps going backwards. She just doesn't get the forward motion, that's all. She's not like.
You see it? You see it?
Benim güzel kız.
Hey Darren, your pry bar's over
Say hi. Say hi.
Say bye bye.
I love your dress. Look good.
I do too.
She does wave. She does wave.
And I love these.
But just so no, no.
What party did you go to? If you move her arm. Oh, there we go.
See, she waves actually. That's what I was trying to tell.
It works.
Like, she waves. For some reason, she's like Groot though. You know how like Groot moves whenever the music plays, and so you look at him and then he stops? Yeah, same thing with her with the waving. As soon as you turn around, she'll be like this, like crazy.
Kahve. Ve dondurma.
And you turn back, she's like.
Ve pasta.
Come to Grandma.
Yes. Happy birthday, Derek.
Are we taking the cake outside?
You got any clean that
Yeah, oh
Are we taking it on the table here?
A little swimmer that day.
no, I'm gonna do it outside. I'm just waiting.
Another swimmer?
Yeah, she got her swimmer.
Happy birthday.
No, no, hey, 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 hey.
Oh, God, again?
Charlie'ye bakın.
All right, now.
Happy birthday
To you.
Happy birthday
To you. Happy birthday, dear Derek. Happy birthday to you.
Put a little bit more excitement into it.
Woo!
Old man.
You're gonna pass out if you do that.
Woo!
Yay! One breath.
Low battery, 10%.
Fireworks! Fireworks!
Daniel has low battery.
Oh, you're good.
Get the
So she's not in charge of recording video.
Ah, thank you everyone for coming to my 42nd birthday.
Aa, 42 yaşına girdi.
It is playing a little tune.
All right, Derek, get your face in there.
This isn't,
I'll be like,
that'll be glorious.
Can you hear my beautiful voice?
Okay, go help her.
Who wants
Even as a chipmunk.
chocolate?
All right, let's go. Serve it up.
That's awesome.
I want a vanilla cupcake with a
Hey, what do you want?
Sevgili
vanilla, with cookies and cream ice cream.
Vanilla.
Benim
Cookies and cream ice cream.
Hostess Cupcakes ice cream.
kızım büyümüş mü? Şişeden su içiyor pipetle. Yes, bu yaşanıyor.
I don't like cupcakes.
Yes, bu yaşanıyor. Güzellik ürünlerimle beraber gelirim. Aşkım, where's my other sunscreen?
Which one?
The one.
Loretta, what do you want?
Can you bring it?
I said I don't know.
Bu Anatolia'nın.
Looks like it's
I see it. Here you go. Baby Genix'i daha önce de kullanmıştık. Müthiş beyaz iz bırakıyor. Bu benim Curél Ultra Healing Intensive Lotion'ım. Çünkü ben havuzdan çıktıktan sonra müthiş ötesi kuruyor cildim. O anlar için, elime koluma sürmek için. Vücudumuz için, anatolia hariç Charlie ve benim vücudum için bunu kullanıyoruz. Sprey. Bu küçük yanında. Yüzüm için de Clarins'in UV Plus Anti-Pollution'ını kullandım. Hem Charlie hem bu da Charlie'nin birası pislik. That's not nice. Move. Bu.
It's almost as good as FS.
Multi Protect. Neredeyse FS kadar güzel biraz.
All right, who's next?
50 koruma faktörü var bunun içinde.
Charlie, what do you want?
Bu da benim kahvem.
Can I get a vanilla cupcake with cookies and cream?
What do you want, Tim?
Vanilla here.
Chocolate, chocolate.
<laughs> Lori.
Yeah, grow a beard.
What's wrong with the beard?
I would grow a beard, but Maria said no.
What's wrong with the beard?
Maria's already unstable on the hair.
Anatolia, Her ne kadar göremeseniz de şurada anatolia var. Leland'ın üstünde oturuyor şu an. Lori'nin bebeğinin üstünde oturuyor. Her ne kadar göremeseniz.
So Maria's okay with your hair or no?
She's like on the fence about it. She's not happy about it.
Sylvia, move.
She tolerates it.
She's like, you know, it is what it is.
Oh, look at Derek trying to do it.
You'll wake up one morning and
Shaved up for yay!
Do it again, Lori. Do it again.
She's okay with it.
He sleeps it good enough.
These are not yours.
He'll be all
<laughs> She's like, ooh, look at how nice.
These are
I could eat.
Dude, you should see the face when I'm like, these are not yours. She's like,
I better call her and talk to her.
And now she's doing the lip.
Oh, she wants some.
Does Phil still have his beard? Phil still has that beard, right?
Yeah.
He has long hair too, though, doesn't he?
Yes. And one morning, no, he don't have no hair.
No. For her cuz she's videotaping.
He's bald on top.
She's like, "Babe,
Oh.
But he's got that long beard.
come on. Yeah, she's like,
Yeah, he has a long beard, yeah.
And one morning he's gonna wake up because his mother's gonna go in and chop it.
girlfriend. Uncle Tarek would not appreciate me slapping one out.
Oh, Philip, yeah.
Yeah, I wish he would come like Brent's is nice and Charlie's is nice.
No. The only reason why I keep mine short is because my daughter loves to just grab a handful of it and yank that
Look at that face she's doing.
But Phil has got it like
bitch out. But if you keep it short enough, she can't grab it.
She's like drooling.
<laughs>
She's drooling.
Of course she's drooling.
She always drools.
<laughs> She wants some.
We got a drooler.
And I'm always saying to him, when are you gonna trim that beard?
He's had it for a while.
Şu an karşınızda bir adet ayakta duran Anatolia var. Çocuk ayakta duruyor. Aba. Resmen ayakta duruyor. Tutma, yani tabii ki elinde tutuyorum herhalde. Herhalde. Bak, çekti hemen, hemen çekti. Tells him ula. Aha şu an gene yarı ayakta. Kıçım. Kıçım. Deminden beri şu dünyanın en çirkin, çaktırmayın. <laughs> Dünyanın en çirkin bebeğiyle oynuyor. Wonder Woman'la hey. Ve çığlıklar atıyor. Canlı yayın yaptık. Canlı yayında çığlıklarını görmeniz lazım. Anneciğim, üstüm biraz açık, kusura bakmayın. Ziya içimde mayo var artık, o kadar olacak yani. Gördüğünüz gibi bu çığlıklar. Bu çığlıklar yavrum. Oh no no, kapatmadan ama anneciğim lütfen. Ay şu an Anatolia'nın ağzında telefon. Kızım bu huyları bırak. Bu huyları bırak, o beyaz yanaklarını koparırım. Isırırım seni, ısırırım Anatolia, ısırılırsın. Isırılırsın, bana bak artist. Okey, sen çirkinle oyna. Ay, ay, ay. Biz yapay çimlerin üstüne oturduk. Muhteşem, aşık oldum bu çimlere. Burada oturduk. Keyfimize bakıyoruz. Diğerleri kağıt oynuyor içeride. Ben kağıt oynamak istemiyorum açıkçası. Yalan söyleyeyim. Burada oturup çocuğumla oynamayı tercih ederim. Hazır yapay da olsa çim bulmuşuz, tadını çıkarıyoruz biz. Değil mi anneciğim? Evet. Tadını çıkarıyoruz. Böyle bugünkü video sırf Anatolia oldu. Ve bence bu şahane bir şey. Biraz yani eve geldik, misafirliğe geldik ve havuza girdik. İnsanlar şu an oyun oynuyor. Hello. Ain't that the truth? Keyif yapıyoruz biz de. Yanlış mıyım? Tabii ki yanmadım çünkü dünyalar kadar güneş kremi sürdüm. Nitekim Anatolia'da öyle. Bir dünya krem sürdük. Şu anda da dağılıyoruz. Böyle. Game of Thrones'u kaçıracağım bu akşam ama yarın izlerim. Çok önemli değil. Aileyle olmak, çocuğumla oynamak, burada güzel vakit geçirmek daha önemli. Böyle.
Okay. Arabadayız şu an. Eve gelmek üzereyiz. Benzin alıyoruz. Daha sonra eve gideceğiz. Game of Thrones için geç kaldım artık. Akşam 9'daki versiyonunu izleyeceğim. Eve gideceğiz. Bir duş alacağım. Anatolia'yı yıkayacağım. Yedireceğim. Uyutmaya çalışacağım. Videolarınızı yükleyeceğim. Ve yarın yeni bir hafta başlayacak. Anatolia biraz huysuzluk yapıyor. O yüzden bu şarkı açıkçası. Anneciğim lütfen. Clementine Anatolia'yı öpsün değil mi? Öpsün. Öptüm. Oh, I'm just talking to her and to my followers. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok öptüm. Anatolia sıra ağlamaya hazır koyayım. Oh, minik canavar. Uykusu var çünkü. Neyse. Gittik biz. Hoşçakalın. Bye. Game of Thrones'u izledim. Oha diyorum. Oha diyorum. Çüş diyorum. Pes diyorum. Son sezon 2019'da olacakmış galiba. Ona da çüş diyorum. Yani 2 sene bekletmek nedir? Bunun son sezon olacak olması çok üzücü. Ama pes diyorum. Yani sonunun böyle olacağını tahmin ediyordum da. Wow. Spoiler vermek istemiyorum izlememiş olanlar için ama.
That's five.
Gidiyorum. Ballar selam. Ben hatırlarsanız geçen Perşembe günü bu Ağustos 2017 Sephora Play kutusundan çıkanlar için bir çekiliş yapacağımı söylemiştim ve Perşembe açıklayacağım demiştim. Pazartesi oldu ancak açıklayabiliyorum, kusura bakmayın. Hafta sonu bayağı yoğundum, açıkçası unuttum. Bir de şöyle bir sorun var. Şimdi ben bunu kendim seçeceğimi söyledim. 764 tane yorum gelmiş. Bu yorumların içerisinden seçeceğim. Yani normalde benim planladığım şey mailime düşen mail, çünkü nick vesaire göremediğim için maile düşen yorumlardan herhangi bir tanesini seçmek, tıklamak, açmak ve direkt o kişiye vermekti. Fakat garip bir şekilde artık bütün yorumlar benim maillerime düşmüyor. Doğal olarak yani mailimde 764 tane mail yoktu bunun için. Toplasanız 4-5 tane vardı. O yüzden haksızlık olsun istemiyorum. Herkesin eşit şanslı olsun istiyorum. O yüzden random.org'dan yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi 1 ile 764 arası. Şimdi bir tane numara seçeceğiz. Seçemedim. Ha, seçtim. 306. Okey. Gönül ister ki YouTube bu numaraları, yorumları numaralandırsın ama ben şimdi gidip 300 tane sayıp 306. yorumu bulacağım. Buradan açmam lazım önce. Tabii ki bayağı büyük bir numara olduğu için şunları açmam lazım.
Ay, bunları açacağım. Bilgisayarım izin verirse 4 gün 4 gecede 306. yorumu bulacağım baştan aşağı doğru. Ve o yorumun sahibi kazandı. Oha, yüklenmiyor görüyorsunuz. Bayağı bir süre alacak. Her neyse. Baştan aşağı 306. yorumun sahibi kazandın. Şimdi ben seni bir bulayım ve birazdan açıklayacağım. Oturdum. <coughs> Konuşamadım. Oturdum. Üşenmedim, saydım. Ve sevgili Sibel Bektaş 306 numaralı yorumun sahibi. Sibel'cim, tebrik ederim. Seni öpüyorum. Şimdi sana buradan mail atacağım. Dur, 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 sayfanı hemen açayım. Mail atılmıyor galiba, pardon. Mesaj atacağım.
You a messenger, huh?
Ups. Bilgen. Yanlış yere tıkladım. Ha. Sibel'e buradan ulaşacağım ve kendisini tebrik ediyorum. Elimden gelince bundan sonra böyle ufak arada sürpriz çekilişler yapabilirim. Kazanamayanlar üzülmesin. Yani gördüğünüz gibi 700 kişi katılıp bir kişi kazanıyor. Ama ümit ediyorum severek kullanır. Okey Sibel.